Merhaba, mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün 6 Ağustos Çarşamba, ben Melikşah Güler. Bengü Türk Televizyonu'nda Çevre Ekranı programıyla yine sizin karşınızdayız ve çevre ekranının içermiş olduğu konuları iklim değişikliği, iklim krizi, dünyadaki çeşitli jeopolitik, politik, siyasi krizlere bağlı problemlerin getirmiş olduğu problemleri, çevreye dayalı problemleri bu ekranda konuşmaya devam ediyoruz. İklim değişikliğinin etkilerini sizlere bu ekranda ben anlatırken aslında birçok doğal faktörden bahsediyorum. Özellikle küresel ısınmaya bağlı atmosferik sebeplerle çevre ekranının konuları şekillenebiliyor ama bir de dış etkenler var. Örneğin nükleer santraller gibi veya bir nükleer facianın yol açabileceği problemler gibi veya jeofiziksel bir durumda neler olabileceği gibi. İşte dünyanın son günlerde tartıştığı bir konu var. Dünyadaki rekabet halindeki iki süper güç değerli izleyiciler, Rusya ve ABD arasında bir nükleer gerilim var. ABD Başkanı Donald Trump'ın bu konuda yapmış olduğu bazı açıklamalar var. Kremlin'den yani Rusya'dan gelen karşı açıklamalar, cevaplar var. Şu anda tüm dünyanın merak ettiği bazı durumlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya biçmiş olduğu bir süre var. Rusya'nın buna vermiş olduğu bir cevap var. Tabii ki bunları bültenlerimizde kıymetli meslektaşlarım sizlere konuklarıyla, kendi yorumlarıyla, muhabir arkadaşlarımızın yapmış olduğu haberlerle anlattılar detaylarıyla bu konunun siyasi, politik yönünü. Biz bugün çevre ekranını bağlayan konuları değerlendireceğiz. Kimiyle? İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü Profesör Doktor Beril Tuğrul'la konuşacağız, değerlendireceğiz. Çevre ekranı başlıyor. Profesör Doktor Beril Tuğrul, Profesör Doktor Beril Tuğrul yayın konuğumuz. Kendisine hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Beril Hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum ben de sizlere. Yine aslında jeopolitik risklerin, siyasi risklerin bizi ilgilendirdiği bir safhadayız. Gönül isterdi ki sizinle bilimsel, daha teknik konuları konuşmaya devam edelim ama yine risk barındıran, özellikle bu riskin sonuçlarının da tüm insanlığa sebep olabileceği ilginç konulardan biriyle kıymetli izleyicilerimizin karşısındayız ve sizin görüşlerinize de başvuracağız bu konuda. İki süper güç ve iki süper güç arasında bir nükleer tartışma var. ABD Rusya yakınlarına, size birazdan anlamını da soracağım, nükleer denizaltılarını gönderdi. Bu ne anlama gelir? Nükleer denizaltısı ne iş yapar? Peki bundan sonraki süreçte olası bir tansiyonda ufacık bir nükleer kıvılcımın ateşlenmesi sonucu bizi, Avrupa'yı, tüm dünyayı neler bekliyor gibi birçok soru işareti var size yönelteceğim. Ama ilk olarak sizden bir değerlendirme isteriz, sonrasında devam edelim.
Şimdi son gelişmeler bağlamında olaya bakacak olursak, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçilirken bir hafta içinde Ukrayna Savaşı'nı bitirebileceğinden bahsetmişti.
Evet.
20 Ocak'ta da göreve başladıktan sonra tabii dikkatler bu konuya çevrildi. Trump bu konuda da bazı girişimlerde bulundu doğrusu, bulunmadı değil.
Evet.
Ama bu konu o kadar basit bir konu değil, tahmin edersiniz ki. Yaptırımlar uygulanıyor Rusya'ya, karşılıklı savaş şartları devam ediyor vesaire. Bu arada biliyorsunuz Trump 50 gün gibi bir süre vermişti Rusya'ya.
Evet.
Belli şeyleri sağlaması, masaya oturması. Birkaç kez biliyorsunuz bazı komisyonlar da toplandı hatta İstanbul'da.
Hı hı.
Ancak tersine olarak Ukrayna'da ilerlemeler Rusya tarafından sağlanıyor. Tersine olarak Ukrayna'dan işte dronlarla karşı ataklar yapılıyor. Bunun gibi olaylar devam ediyor.
Evet.
Şimdi en son 10 güne indirmişti. 10 güne indirince Rusya'dan eski Rusya Devlet Başkanlığı da yapmış Medvedev tarafından bir açıklama geldi ve yani bunun çünkü Trump 10 gün sonunda büyük yaptırımlar uygulanacağından bahsetti ve nükleer konusuna bile imayla değindi.
Evet. Hı hı.
Buna karşı Medvedev de hayli sert bir açıklama yaptı ve ölü elden bahsetti.
Hı hı.
Şimdi belki seyirciler veya konuya yakın olmayanlar çok bilmeyebilirler. Onun için ölü eli bir açıklamak yerinde olacak.
Tabii ki.
Ölü el esasında Sovyetler Birliği döneminde Rusya'da, yani bugünkü Rusya içinde geliştirilmiş bir sistem. Bu sistem nedir? Bir nükleer savaş durumunda veya çok büyük bir konvansiyonel, yani nükleer kullanılmamış bile olsa, devlet başkanı ölse, bütün komuta kademesi ölse bile otomatikman karşı nükleer atakların yapılabileceğini otomatik olarak sistem çerçevesinde savaşın devam edeceği, yani böylesine büyük bir küresel savaşta.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla ölü el gerçekten yani son aşama gibi.
Yani o gerginliği tırmandıran ve korkuyu artıran karşı bir cevap değil mi?
Evet, yani Trump böyle nükleeri çok net olarak söylememiş olsa bile yani ona dem vurmasıyla Rusya tarafından geçmiş dönem başkanlığı da yapmış biri Medvedev.
Evet, şu anda da hala aktif görevleri de var.
Evet, aktif olarak güvenlik konusunda da önemli bir şeyde yer alıyor.
Medvedev.
Ve bu ölü elden bahsetmesi dolayısıyla birdenbire çok yükseltti gerilimi.
Evet.
Çünkü ölü elin hayata geçmesi için bütün komuta zincirinin ve başkanı dahil
Hı hı.
ölmüş olması gerekiyor.
Evet.
Yani artık son raddeyi ifade ediyor. Dolayısıyla birdenbire olay çok tırmanmış oldu. Ve Trump da buna karşı iki nükleer denizaltıyı haberlerde de hep geçtiği üzere göndereceğini söyledi. Ve şu anda da konuşlandığından bahsediliyor.
Evet.
Tabii yeri tam belli değil ama bu konuşlanmanın sağlandığı büyük ihtimal Arktik civarı ve Bering Boğazı civarı vesairedir.
Evet, Rusya yakınlarında olarak bize.
Efendim?
Rusya yakınlarında olarak ucu açık bir şekilde belirtiliyor.
Evet, tabii Rusya yakınlarında, hatta Baltık bile olabilir deniyor.
Evet.
Dolayısıyla yani kısacası stratejik bir yer neresi idiyse şey yaptı.
Hı hı.
Yalnız bu yani şu an için çok evet, siyasi konuşmalar açısından önemli bir tırmanış gösterdi ama eylemsel olarak çok önemlidir diyemeyiz.
Hı hı.
Neden? Nükleer denizaltı demek, nükleer tahrikle çalışan yani ve çok uzun süre seyirde bulunabilen bir denizaltı demek.
Evet.
Yani silah bakımından konvansiyonel mühimmat da atabilir, nükleer başlıklı füze de atabilir.
Hı hı.
Bunlara her ikisini de yapabilir ama nükleer denizaltı demek kendisi bir nükleer bomba değil yani.
Evet.
Sadece denizaltının işleyiş tarzını.
Biraz yanlış anlaşıldı değil mi hocam? Yani nükleer denizaltı deyince sanki oradaki o ekipmanlar Rusya'ya vurmaya gitmiş gibi anlaşıldı ama biraz da sanki o soğuk savaş döneminde hatırlattı bize o denizaltı özellikle.
Evet, yani nükleer denizaltıların karşılıklı konuşlanması Soğuk Savaş döneminde çok sık rastladığımız bir şeydir.
Evet.
Yani öyle hemen büyük bir olay olacak değildir. Karşılıklı pozisyon almak anlamına gelir.
Evet.
Yani orada bir nükleer savaş veya nükleer bomba kullanılacak anlamına gelmiyor. Ha, kullanabilirler mi?
Hı hı.
Evet, nükleer denizaltıların böyle bir kabiliyeti var.
Evet.
Ama bence burada olay tarafların birbirlerine karşı ciddiyeti göstermesi.
Hı hı.
ve caydırıcılık bağlamında bazı hamleler yapmış olmalarıdır.
Evet.
Dolayısıyla ben bu iki önemli gücün, yani şu anda monopol diyoruz, yani Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra tek süper güç. Ama Rusya da yadsınamayacak bir güce sahip. Yani Sovyetler Birliği bipol, yani iki kutuplu dünyanın kutuplarından biriydi.
Evet.
Dolayısıyla Rusya da onun mirasçısı olarak hani yadsınamaz, onun da elinde imkanları var. Nitekim de şu anda dünyadaki en büyük nükleer bomba 100 megatonla Rusya'nın elinde. Çar bombası olarak ifade ediliyor.
Şimdi biraz da onu konuşmak istiyorum. Kimin elinde nasıl güçler var? Kim daha büyük tehlikeye yol açabilir? Biraz da bunu konuşalım mı? Siz tam o konunun üzerine gelmişken.
Evet, yani şöyle söyleyelim. 6000'in üzerinde Rusya'da,
Hı hı.
6000'e yakın da Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde var.
Evet.
Yani şunu söyleyeyim, bu binlerle ifade edilen karşılıklı olarak nükleer silahların kullanılmasına gerek yok yani <laughs> daha çünkü dünyayı mahvetmek için.
Yani en çok tüm insanlığın duymak istediği cümleyi siz söylediniz esasen. Kesinlikle gerek yok.
Yani şunu söyleyeyim, daha da var biliyorsunuz, 8 artı 1 ülkenin elinde nükleer silah var.
Hı hı.
8 ülke nedir derseniz işte Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Fransa, Rusya, Pakistan, Hindistan,
Evet.
Kuzey Kore olarak ifade edebiliriz. Artı biri İsrail. Çünkü İsrail deklare etmemiştir.
Hı hı.
Ama hani şöyle söylenir nükleer camiada herkesin bildiği sır olarak.
Hı hı.
Yani İsrail'in elinde de Amerika'nın büyük desteğiyle sahip olduğu nükleer silah var. Bir de ilaveten 4 tane ülke daha var ki potansiyeli var.
Evet.
Yani yapmak durumunda ama yapmamış. Bunlar kim? Güney Kore, İran, Güney Afrika,
Çok yakın zamanda zaten İran'daki nükleer tesislere de bir saldırı yapmıştı Amerika.
<laughs> evet, Brezilya.
Evet.
Yani toplam şu anda 13 tane ülkeden böyle bahsedebiliriz. Ama dolayısıyla sonuçta şunu söyleyelim, nükleer silah kullanmak çok kolay bir olay değildir. Yani fiziksel olarak kullanmak değil, siyasal olarak.
Hı hı.
Çünkü bunu kullandığınız zaman karşılığını da alacaksınız demek.
Evet.
Karşılığını aldığınızda, yani hatta bu farklı bir nükleer silaha sahip olmayan bir ülkeye bile yapılmış olsa Mutlaka bir cepheleşme olacaktır vesaire. Dolayısıyla yani nükleer silah kullanmak çok kolay değildir. Ayrıca şunu söyleyelim, mesela Hiroşima ve Nagasaki'ye atılanlar bugünkü teknolojiyle yapılmış olan nükleer bombalara göre çok küçükler.
Yani bu korkunun boyutunu çok daha artıracak bir açıklama esasen.
Kilotonlar. Evet, yani şunu söyleyeyim, Hiroşima'ya atılan 10 kilotondu. Kiloton ne demek? 1000 TNT'ye karşı gelen şey bir kiloton olarak ifade ediliyor.
Hı hı.
Yani tahrip gücü.
Evet.
1000 TNT'ye kilogram TNT'ye karşı gelen 10 kilotondu.
Dolayısıyla hı hı.
Hiroşima'ya atılan. Nagasaki'ye atılan da 15, bazı literatürde 18 falan olduğu da söyleniyor. Her neyse sonuçta 20 civarı diyelim.
Evet.
20. Ama bugünkü kiloton değil, megatonla ifade edilen nükleer bombalar var. Yani Çar bombası ki en büyüğü dünyada yapılmış olan Rusya'nın sahip olduğu 100 megaton.
Hı hı.
<laughs> Yani çok daha yüksekleri var. Şimdi burada önemli olan bir de şimdi son zamanlarda taktik nükleer bombadan bahsediliyor. Ama bu da son derece önemli bir şey. Yani atom bombası veya nükleer bomba, nükleer bomba da <laughs> yani atıldığı yerdeki bölgeyi perişan eder.
Evet.
Dolayısıyla yani kullanılmasını ben pek mümkün görmüyorum. Yani en azından insanlık aklı.
Yani sizce aslında bu siyasi bir manevradan ibaret. Yani ötesi somut bir adım gelmeyecek çok büyük bir olay değil mi sizin düşüncenize göre?
Evet, yani büyük bir birbirlerine karşı şu anda caydırıcılık hamleleri yapıyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir yerde de belki bu barışı zorlama konusunda da bir hamle olabilir Amerika'nın bu denizaltı, nükleer denizaltı.
Evet.
Yani ben işte karşı bir yani sonuçta karşıdan Rusya da bir şey gönderebilir. Onun da nükleer denizaltıları var.
Evet.
Uçak gemileri de zaten nükleer tahrikle çalışıyor.
Hı hı.
Onlar da konuşlanabilir. Yani birbirlerini çevreleme. Bunu daha ziyade biz Soğuk Savaş döneminde yaşamıştık. Bunlar böyle yaşanmadı değil. Yani ilk defa böyle nükleer denizaltı gönderiliyor durumu yok.
Hı hı.
Karşılıklı hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Rusya birbirlerine karşı bu nükleer denizaltıları kendi Genellikle uluslararası sular ama diğer ülkenin oldukça yakınına göndermişlerdi.
Hı hı.
Böyle konuşlanmalar olmuştu.
Evet.
Ben gene öyle o şekilde kalacağını düşünüyorum. Çünkü bunu kullanan karşılığını da alacağını biliyor. Dolayısıyla nükleer silah önemli bir caydırıcılık ifade ediyor ve aynı zamanda ülkelerin kendilerinin ağırlığını hissettirmek bağlamında kullandıkları bir argüman diye düşünüyorum.
Peki, İran'la da bu tansiyon yaşandı. Hatta Amerika İran'daki Natanz nükleer tesislerine saldırdı ve ABD Başkanı Trump biz o tesisi tamamen yok ettik dedi. ABD'de bununla ilgili tartışmalar da devam ediyor. Tesislerin tamamen yok edilmediği, saldırının aslında başarısız olduğuna dair. Peki İran'a işte tam ekip arkadaşlarım da muhteşem bir zamanlamayla ekranlarınıza getirdi o görüntüleri. İran'a yapılan saldırıyla aynı eşgüdümlü düşündüğünüzde nasıl bir tablo var sizce?
Şimdi o ikisi çok farklı şeyler. Yani orada tesisleri hedef alıyordu.
Hı hı.
Ve daha evvel de sizinle de konuşmuştuk sanıyorum.
Evet.
Nükleer tesisle nükleer reaktörü birbirine karıştırmamak lazım. Her nükleer reaktör bir nükleer tesistir ama her nükleer tesis bir nükleer reaktör değildir.
Hı hı.
Yani nükleer tesis kavramı bir üst kavram. Hem reaktörleri hem yakıt çevrimine ilişkin ilgili tesisleri içinde barındıran bir kavram.
Hı hı.
Dolayısıyla bu nükleer yakıt çevrimine ilişkin yerler vuruldu. Yani nükleer santralı vurulmadı.
Evet.
Nitekim de Rusya'da bir karşı şey söylemişti. Çünkü İran bu şehirdeki nükleer güç santralını Rusların desteğinde tamamlamıştı ve orada hala Rus şeyler, operatörler, mühendisler çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oraya yapılmış bir atağın Rusya'ya da yapılmış olacağı kabulü olabilir diye böyle bir açıklama yapmıştı.
Hı hı.
Nitekim İsrail bu şehri vurmadı. Yani amacı da neydi?
Evet.
İşte nükleer bomba yapmasını düşünüyor, yapabileceğini düşünüyor İran'ın.
Hı hı.
İran bunu kabul etmiyor ama işte onun yakıt işleme tesislerinin farklı yerlerde olanlarını vurdular. En önemlisi de Fordo'ydu biliyorsunuz.
Peki. Şimdi İran'la kıyasladık.
Fordo.
Teşekkür ederim. İyi bir kıyaslamaydı. Çok sağ olun. Peki bir de en kötü senaryoyu düşünelim. Yani umalım tabii ki böyle bir senaryo, bu tarz senaryoların gerçekleşmeyeceğini umarak size şu soruyu yönelteyim. En kötü senaryoda olabilecek, başımıza gelebilecek en kötü senaryoda bizi ne bekler bu ABD ve Rusya arasındaki tansiyon bağlamında?
Ben nükleer silah kullanabileceklerini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama taktik nükleer silahtan bahsediyorlar. Bu da caydırıcılık bağlamında diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi önemli bir konu mesela Hiroşima'ya atılan şeyi düşünelim.
Evet.
Ne demiştik? 10 kilotonu.
Hı hı.
Şimdi 1 kilotonluklara filan bunlara taktik nükleer silah diyorlar. Yani attığınız bir küçük şehri olduğu gibi yok eder.
Hı hı.
Yani ama tabii ki yani müthiş bir şey. Ancak önemli bir konu şu. Niye taktikle diğerleri arasında fark var? Eğer bu hani mantar şeyi bilinir ya, her zaman resimleri de vardır medyada.
Hı hı. Evet. Özdeşleşmiş.
Evet, onun yükseltisi önemli.
Hı hı.
Eğer stratosfere ulaşırsa, yani atmosferin üst katmanlarına doğru trafosferi geçip de stratosfere ulaşırsa o mantarın etkisi, o zaman dünyaya yayılabiliyor.
Anladım. Peki.
Sadece o bölgede değil.
Peki.
Ama 1 kilotonluklar filan bunlar daha düşük şeyde kalıyor.
Peki.
Ancak bunların kullanılması öyle kolay iş değil. Çünkü taktik nükleer silahla kullanan karşısını da cevabını da almak ihtimali söz konusudur.
Siyasi olarak görür.
Bu da caydırıcı bir unsurdur.
Peki.
Dolayısıyla hayli riskli bir ifadeler kullanılmakla beraber ben bu şeyin taktiksel olarak ifade edildiğini düşünüyorum.
Süremizi de tamamladık. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınızdan ötürü.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Değerli izleyiciler, çevre ekranını bugün noktaladık. Önemli konuları konuştuk, değerlendirdik. Yeniden görüşmek dileğiyle.